Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün, bugün arkadaşlar şey yapacağız. Bugün e- ev yapacağız. Yani siz olmadığınızda da birazcık kasıldım. Bunları böyle kullanmıyorum çünkü kırılmasınlar diye. Tamam. Ee, o zaman ev yapmaya başlayalım. Umarım yapabil... Allah. Arkadaşlar yer yok. Gerçekten. Oha, gerçekten nasıl yer olmaz anlamıyorum. Biz nasıl böyle ev yapacağız? Hayır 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 arkadaşlar. Hayır. Bu... Arkadaşlar direkt ben sabah alacağım. Bir dakika. Time set'ti. Set day. Tamam. Yaptım arkadaşlar, yaptım. Tamam. Bayağı ama bayağı odun lazım bize. Tamam. Tamam arkadaşlar. Başka maden var ama gitmeyelim bence. Oh. Arkadaşlar her yer ağaç. Nereye ev yapacağım ben? Allah bunu gerçekten hiç bilmiyorum. Nereye ev yapacağım yani? Evet. Hadi.
Tamam. Hadi hadi. Yes. Tamam. Arkadaşlar evi böyle bir boş yer falan bulabilirsek evi oraya yapacağız. Şu an ben boş yer arıyorum. Umarım bulurum ya. Um, burada var mı? Yok, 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 yok. Ormanın dibine yapmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden. Evet, taşa da yapmak istemiyorum. Orada taş var. Ama yapmak istemiyorum. Aa, evet, taşa yapmak istemiyorum yani. O yüzden bir dakika. Şunu böyle bir şey, bir, bir şey yapacağım. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, tamam. Evet. Um, o öyle yapmak istemiyorum için. Taşı yaparsam yani birazcık kötü olur. O yüzden. Ee, oy iyiydi bu. Neyse bir yüz, yüzeceğim ben. Niye ben yüzemiyorum? Ha tamam. Şimdi yüzüyorum. Hmm. Tamam. Geldik. Burası lütfen boş olsun. Hayır. Ya arkadaşlar bütün gün yere arayacak mıyım ya? Bu biyomdan çıkmak istiyorum artık yani. Çok kötü bir biyom. Yani hiç yer yok ya. Ev yapmak için yani düzleştirmek istemiyorum böyle. Düz yerler varken düzleştirmekle zaten uğraşmayacağım. Ya nasıl yapamadım? Nasıl yapamadım?
Hadi hadi hadi. O buz mu? Oha, onu ilk defa görüyorum. Ya lütfen yalvarırım. Düz bir yer yok mu hiç? Düz, düz bir yer ya. Gerçekten düz bir yer yoksa kötü olur. Çok az kaldı. Hadi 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 dayan. Ne dayan değildi. Neyse. Artık bir yere de yapacağım yani. Yerde o kadar önemli olmaması lazım. Niye düştüm? Ee, hayır. Artık da taşa yapacağım yani ya. Kusura bakmayın arkadaşlar yani.
Tamam. Buraya da yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi e, bunları kırmamız lazım. Lütfen kolay kırıl, kolay kırıl, kolay kırıl. Kazmayla daha hızlı olur bence. Ulan bunu niye kullanıyorum? Hadi. Ve yani birinci bölümüm de var bu Survival serisinde. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen onu da izleyin. Sevinirim eğer onu izlerseniz. Tamam. Ee, bunu at, bunu at, bunu at. Hadi. Bunu da at. Bunu da at. Sonunda. Ha arkadaşlar biz bir sandık yapayım ki kendime bir rahatlayayım gerçekten. Envanterim öyle dolu ki. Şimdi bir sandık yapınca bir rahatlayacağım. Ya ne yaptım? Nasıl yapılıyordu? Ha. Allah, ne yaptım? Tamam. Tamam. Tam zamanında da yağmur yağdı arkadaşlar gerçekten. Ee, tamam. Sonunda. Sonunda eşyalarımı koyacağım şimdi. Ben...
Arkadaşlar bir de böyle hızlı nasıl koyuluyor bilmiyorum. Böyle teker teker mi koyacağız? Galiba böyle teker teker koyacağız yani. Bütün eşyalarımı böyle gereksiz eşyalarımı yani. Böyle teker teker koyalım yani, bir şey olmaz. Yok, bunu buna gerek var. Bunu, bu ne bu ne? Poison of bilmiyorum ne. Neyse bunları bu, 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 bu kalsın arkadaşlar. Bunu da koyalım. Sonunda rahatladık. Arkadaşlar rahatladık yani. Buna gerek yok, tamam. Allah. Şimdi bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Bunu da böyle, Allah. Bunu da böyle. Tamam arkadaşlar, bu böyle tamam. Bir de böyle amacımız Ender Dragon'u kesmek. Ama yani böyle seri ol, böyle daha eğlenceli olsun diye böyle bir seri yapmaya karar verdim arkadaşlar. Yani size daha eğlenceli olsun diye. Aslında. Bana çok fark etmez de. Yani ta- takipçilerimi sevdiğim için. Evet, kum nereden bulacağız acaba? Acaba kum nereden bulacağız? Kum, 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 kum. Aa, orada. Bir yatak yapacağım kendime. Aa, şey oradaydı. Ee, tamam. Nasıl yapılıyordu? Bu mu? Ha, tamam. Bir dakika. Al bunu. Uyuyacağım. Uyuyacağım, uyuyacağım. Nereye koyayım? Buraya koyayım. Tamam, uyuyorum arkadaşlar.
Bir dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Arkadaşlar. Um, bir kapı yapsaydım bari. Neyse. Y- yaparım şimdi. Tamam. Yaptım. Şimdi. Kapı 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 kapı. Allah, ne yaptım? Arkadaşlar. Tamam. Kapıyı yaptık arkadaşlar. Koyalım. Hmm. Tamam, iyi oldu. Bunu da bu. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Ee, kum yok. Bot yapalım arkadaşlar. Bot. Botla daha hızlı gideriz. Tamam, artık yapabiliriz diye, diye düşünüyorum. Tamam, yaptım. Ee, bot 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 bot. Bot yaptım yaptım yaptım. Hadi hadi. Tamam. Bot clutch yaptım bir de, biliyorsunuz değil mi? O, o böyle tam böyle oturdum. Çok iyiydi o. Ha oğlum arkadaşlar, şu an ilk defa um, bot kullandığım için böyle böyle gidilmiyormuş. W S D kullanarak um, gidiliyormuş. Shift tam. İyiymiş ya. Yeter herhalde bu. Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar ya. Gerçekten çalışacak mı merak ediyorum. Bir alayım şunu. Mesela bunu aa, alayım. Bunu koyacağım. Sonra blok blok blok, tamam. Bunu ver. Tamam. üç, iki, bir. Yaptım! Oy. Bir dakika, yine deneyeyim. Eğer bunu yaparsam abone olmak zorundasınız arkadaşlar. üç, iki, bir. Abone olun. <sighs> Birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Ne kaç dakika olmuş bir bakayım. Daha yirmi dakika olmuş yani. Birazcık acele etmemiz lazım. Çünkü en son video yaptığımızda video's too long dedi. O yüzden yani uğraştım bayağı atmak için birinci bölümünü. O yüzden yani uğraşmak istemediğim için burada merdiven varmış. Tamam, iyi. Ee, bot clutch'ın bu kadar kolay olduğunu hiç bilmiyordum. Yani kim bilirdi? Bu kadar kolay. İlk defa denedim yani bak, bakın size yemin ediyorum hiçbir hiç denememiştim yani bot clutch yapmayı. İlk denediğimde yaptım yani, bilgisayardan denemedim, iPad'den denedim, hiçbir zaman yapamıyorum yani. Çok zor. Taş, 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 taş. Taş için birazcık burası iyi oldu arkadaşlar. Ee, bu taş alalım birazcık. Tamam. Ee, <sighs> bunu koyalım. Hmm.
Kömür. Birazcık bekleyelim. O ana kadar. Hadi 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 hadi. <clears throat> Hmm. Tamam. Altı. Buradan da şey yapalım. Oha, ne olmuş bu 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 iki bu iki boyutlu değildi, ne oluyor? Yemin ederim arkadaşlar, bu iki boyutlu değildi eskiden. Hani şu Happy Guest Update'i geldi ya. Belki ondan olabilir. Evet, yetmiyor. Lütfen kömür bitme. Kömür lütfen bitme. Ne gerek yok zaten kömür var. Hadi hadi hadi. Allah yanlış. Tamam. Ee, tavanı yapmamız lazım. Tavanı nasıl yapalım? Şöyle yapacağız tabii ki. Tamam. Yeterdi. Umarım. Umarım yeter. Lütfen yeter olsun. <sighs> Evet. Evim de böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Lütfen abone olun. Lütfen. Ve lütfen like atın bu videoya. Eğer devamını istiyorsanız like atın. Ee, o zaman hadi kapatıyorum videoyu. Hadi. Um, bye bye.